Gayb Allah'ın bildirmesiyle insanların bilebileceği bir şeydir. Yani Allah seçtiği kullarına gaybı bildireceğini Kur'an'da belirtiyor. Seçtiği, uygun gördüğü kullarına gaybı bildireceğini bildiriyor. O seçtiği kullarından birisi de Peygamber Efendimiz'dir. Bütün e, gelecek zaman e, gözlerinin önüne serilmiştir Peygamber Efendimiz'in. Yani zamanın dışına çıkmıştır. Bütün zamanı tek bir an içerisinde hepsini görmüştür. Yani bütün olmuş olacak olayların hepsini görmüştür. Kıyamete kadar olacak olayları görmüştür. Sonra da sahabilerine bunları yavaş yavaş zaman içerisinde aktarmış ve anlatmıştır. Binlerce anlatımı olmuştur. Bunlar da hadis olarak bizlere gelmiştir. Ee, zamanı geldikçe olaylar oluyor. Oldukça da hadislerin doğru olduğunu görüyoruz. Ee, şöyle, yani benim anladığım zamanın dışına çıkmış. Zamanın dışına çıkarak Peygamber Efendimiz'e de bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mehdi tepeden tırnağa çok müthiş, sanki böyle bir doktor tespiti gibi tespit var. Çünkü yani sırtındaki benin yeri ve ikinci benin yeri, diğer benin özelliği, o benin özelliği, mesela alnındaki yara izi. Bu onun vücudunu çok detaylı gördüğünü göstertiyor. Allah'ın ona çok detaylı gösterdiğini göstertiyor. Mesela boyu, işte göğsünün genişliği, karnının genişliği, orta boylu olması, yürüyüşü, mimikleri, düşüncesi, uslubu, karakteri çok detaylı anlatılmış. Yani yaşayan bir varlığı görüp ne gördüyse onu olduğu gibi aktardığı izlenimini veriyor.